Rüzgar gülü döndürüyoruz. Bakın ne kadar güzel dönüyor. Helikopter olacak, uçacak sizinki, az kaldı. Hadi şimdi aşağıya koşun. Havaya tutun. Ali koş, Ali koş. Aa, Ali'ninki düştü arkadaşlar. Ali'ciğim, hemen seninkini tamir edelim, tamam mı? Üzülme, tamam mı? Al bakalım, tamir yaptım. Hadi bakalım canım. Teşekkür ederim. Hadi git. Çok mutlu oldu. <laughs> Ali bir türlü döndüremiyor çünkü boyu kısa olduğu için. Ali'ninki dönmüyor, boyu kısa ya. <laughs> Gelin böyle bana doğru koşarsanız döner Hamza. Ali sen de gel. Koş Ali, koş Ali, koş. Sizinki çok güzel dönüyor. Bunu balkona koyarız. Balkonda da döner evde rüzgar esince. Ben gidiyorum, siz oynayın, tamam mı? Görüşürüz.